Bilgisayar üzerinden çalışarak dolar getirisi elde edebileceğiniz 4 adet web sitesi. 1. Playlistpush.com. Bu web sitesini kullanarak paylaşılmış olan şarkıları dinleyip değerlendirerek günlük 200 dolara varan kazanç elde edebilirsiniz. 2. Inboxdollars.com. Bu sitede yapmanız gereken tek şey reklam izlemek, üstelik ilk kayıt için sizlere 5 dolar hediye etmektedir. 3. Mypoints.com. Bu sitede aynı Inbox Dollars gibi tek yapmanız gereken reklam izlemek, zaman içinde günlük 100 dolara varan kazançlar elde edebilirsiniz. 4. Fiverr.com. Bu web sitesi çok kapsamlı bir dijital hizmet sitesidir. Bu web sitesinde hem Türkçe hem farklı dillerde sanal asistanlık işlerine başvurarak günlük 150 dolardan fazla kazanç elde edebilirsiniz. Detaylar açıklamada. Daha fazlası için bizleri takip etmeyi unutmayın.